Bugün Torku Ziyafet'in Kınıklı şubesindeyiz. Pilav üstü et dönerlerini çok duymuştuk. Sonunda denemeye geldik. Buyurun hep birlikte gidelim. Evet, pilav üstü et dönerimiz geldi. Yanında bu şekilde yeşillik ve mezeleriyle ve tabii ki vazgeçilmez lavaşıyla. Dilerseniz bulgur pilavıyla, dilerseniz pirinç pilavıyla söyleyebilirsiniz. Ben pirinç pilavı tercih ettim. Hemen şöyle tadına bakacağım. Hmm. Döneri yumuşacık. Pilav şahane. Biraz da soğan koyacağım. Şöyle sumaklı. Hmm. Gayet başarılı. Evet, yemeğimizi yedik. Kapanışı tatlıyla yapalım dedik. Tatlı olarak menüleri çok zengin. Kabak tatlısı, baklava, triliçe, sütlaç ve e, ballı cevizli tahinli tatlıları var. Bizim tercihimiz ballı cevizli tahinli oldu. Hemen tadına bakalım. Bu arada yanında da çay enfes gider. Ballı tahinli elle yenir. Şöyle bol malzemeli. Tadına bakalım. Güzel bir et döner ve bu şekilde bol tatlı seçeneğiyle sizler de Torku Ziyafet'i ziyaret edebilirsiniz.